Hı hı.
Hello Önder, cumartesi gecesi ve ben poşetlerimle deryalara gidiyorum. Film falan izleriz işte, çay falan içeriz. Sensiz dışarılara çıkamıyoruz, eğlencelere, danslara. Şimdi Ayşe.
Yani diyecek bir şey yok. Toplantıdan çıkmışız. Kılığa bak. Saçımı fön çektirdim. Bugün cumartesi. Gidiyorum nereye? Eve Önder. Eve, sensiz tadı yok abi.
Boku yemişim, terk edilmişim. <laughs> Kaçıncı bu? Bugün veli toplantısına gitmişim. Sabah dokuz buçuktan akşam altıya kadar. otuz iki tane veliyle görüşmüşüm amına koyayım. Biteyim. Biteyim yani biteyim. Eve gidiyorum öyle pijama pijama işte. Pijama, P T T, pijama, terlik, televizyon.
Demek isterdik ama Önder sensiz de olsa dans ediyor.
Aa, today is Saturday, so let's fall. <laughs>
Oh yeah. Önder gel ve lütfen artık sen de aramıza katıl.
Önder'cim, Tarabya Big Chef'ten çıktık. Şimdi Cahide'ye gidiyoruz. What the fuck?
Ya.